Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 1000 abone olduk. Onu kutlayacağım arkadaşlar. Biraz geç kaldık ama 1000 abone olduk arkadaşlar. Baksanıza, çekene kadar bu videoyu arttı yani abone yani. Gerçekten abone olan herkeslere çok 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 ama çok teşekkür ederim. Siz adamsınız lan. Adamın dibisiniz. Adamsınız lan. Siz var ya adamın dibisiniz. Abone olanlar var ya, böyle devam edelim arkadaşlar. Yeni videolar gelecek. Hele şu Doors gelecek arkadaşlar. Yenisi bir gelsin. Güncelleme var ya, yeni Doors. O gelsin, atacağım arkadaşlar. Ben de merak ediyorum yenisi nasıl bir şey. Bilmiyorum. Siz adamsınız. Böyle devam. Bekleyin, tamam mı? Yenisi gelecek Doors'un. O yüzden beklemede kalın. Yani Doors yenisi gelince ben de bilmiyorum. Yeraltı falan olacakmış. Olur yani. Bakın yeni yaratık da var. Mavişli. Evet arkadaşlar, bekleyin ve gelecek. Ama önce bir inceleyeceğiz. Çünkü bilmiyorum ki yeni gelecek arkadaşlar. Yani yine böyle izlersiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yine hatırlatayım. Bravo size, adamsınız. Yenisi gelecek, o zaman görüşürüz. Bay bay ve görüşürüz ve bay bay.